Yiğit. Kardeşim, biz Gül'ü eve bırakalım. Sabah erkenden burada oluruz cenaze için. Ya da ararsın, tamam? Hadi.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Başı sağ olsun.
Ver sen onu bana. Sen annemin hatırasına kirli ellerini süremezsin.
Annemi çok severdim çünkü.
Keşke ona bunu almasaydın da annem hala yaşıyor olsaydı. Ne dersin Yiğit, daha iyi olmaz mıydı?
Emir.
Bak senin üzgün olmaya hakkın yok. Sen suçlusun. Senin seçtiğin hayat yüzünden annem öldü.
Emir. Biz artık kimsesiz. Sen benim kardeşimsin.
Ben senin kardeşin değilim. Ben senin düşmanınım Yiğit. Anladın mı? Ben senin düşmanınım. Annemle birlikte benim kardeşim de öldü. Şimdi çek git buradan.
Ah ah. Bir daha da iflah olmaz bunlar. Zaten babalarının ardından zor toparlamışlardı kendilerini.
Ah Neriman abla ya. Babalarından sonra birbirlerine kenetlenmişlerdi. Şimdi hem annelerinden hem birbirlerinden oldular.
Zeliha Hanım şanslı bile sayılır ha.
Anne ne şanslısı ya. Zeliha abla öldü.
Kendi de evladının yerine ölmeyi seçerdi zaten. Merak etme.
Haklısın Neriman abla.
Ah be. Zeliha ablanın şu sokağa ilk girişini hatırlıyorum. Vay be. Nasıl da mahallenin sahibi gibiydi. Oh. Şu cenaze menaze işleri bitsin. Biz de gidiyoruz zaten artık.
Bu kadar çabuk mu?
Ha. Bir ev bulduk. Yani ne kadar ev denilebilirse artık kümes gibi bir şey. Dökülüyor her yere.
E ne yapalım? Öyle bir süre barınacağız artık.
Ben artık eve gideyim. Emir'i yalnız bırakmayayım.
Tamam kızım. Ha Kübra, bak ben yemek falan yapacağım. Sen zahmet etme, tamam mı?
Ben de geleyim seninle. Belki bir yardımım olur.
Hadi gidelim.
Ararsın.
Oh. İyi ettin gitmemekle kızım. Şimdi ne bileyim, Yiğit geri gelir filan. Senin yüzünden bir tatsızlık çıkmasın. Zaten çok dertliler.
Biliyorum anne, biliyorum. Onun için gitmedim zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.